Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümü hepimize kutlu olsun diyorum. Az önce bir programdan geldim ve şunu ifade edeyim. Uzun zamandır izlediğim en güzel programdı. Gerçekten yüreğe dokunmuşlardı. Kaymakam Bey'in kurmuş olduğu bir cümle beni ziyadesiyle etkiledi. Bu cümleyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu cümleyi özellikle Cumhuriyet ve Mustafa Kemal karşıtı olan insanlar için paylaşıyorum. Kaymakam Bey şu cümleyi kurdu. Cumhuriyet ilan edilmeden önce padişahın tebaasına kullarım dedi. Cumhuriyetle beraber Mustafa Kemal'in Yüce Türk milleti dediği yerdir Cumhuriyet. Şimdi bu cümleyi aklınıza yazın lütfen. Bakın bu çok önemli. Ha bu cümleyi kurarken de ben geçmişi inkar etmiyorum. Ama birçok insanın Mustafa Kemal'i sevmeyen ya da Cumhuriyetle henüz barışamayan insanlar için kurulması gereken çok elzem bir cümleydi. Tabii bunun üzerinden tartışma yaratmak ya da yapmak gibi bir düşüncem yok. Ben Cumhuriyete ve Cumhuriyeti bizlere armağan eden ruha sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah o ruhu ülkemizden ve milletimizden eksik etmesin. Şimdi programda çok ağladım. Neydi beni ağlatan? Öncelikle onu ifade edeyim. Milli mücadele kahramanlarından özellikle kadın kahramanlar üzerine değinilmişti. Nene hatunlar, Şerife bacılar, yüreğimize dokunan kahramanlar, bu milli mücadelenin nasıl kazanıldığına dair bir takım anekdotlar hatırlatıldı. Cumhuriyetin ne şartlarda kazanıldığına, ne bedeller ödendiği anlatıldı ve doğal olarak ben de duygulandım. Ama beni duygulandıran en önemli şeylerden biri de şuydu, biliyor musunuz? Şimdi orada gençlerin okuduğu şiirler, vurguladıkları cümleler, benim aklıma da direkt şu geldi. Cumhuriyeti biz bu şekilde kurduk. Bu vatanı biz tekraren bu bedelleri ödeyerek kazandık. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada P K K'nın ülkemizde söz sahibi olması, söz sahibi yapılması beni en çok ağlatan bu oldu. Biz bu vatanı nasıl kazandık ve nasıl kaybediyoruz? Allah gerçekten bu ruhu, bu vatanı nasıl kazandığımızın ruhunu hepimizin yüreklerine nakşetsin. Bir de programı izlerken şöyle bir anekdot geldi aklıma. Lise birdeydim. Okulda yirmi dokuz Ekim kutlamaları yapılıyordu. Resim öğretmenimiz dedi ki, çocuklar hepiniz yirmi dokuz Ekim'le ilgili resim yapın. Benim de resme yeteneğim vardı. Hatta ortaokulda da Kocaeli ikinciliğim vardı resim yarışmasından. Öğretmenimiz de özellikle yaptığım resimleri alır asardı. Ben de o günün şartlarında, şu an resim gözümün önünde, bir kütük yaptım.
Kütük yıkılan bir Osmanlı'yı temsil ediyordu. Üç hilal koydum. Yandan filizlenen bir dal yaptım. Ona da bir ay yıldız, yani Türkiye Cumhuriyeti. Aslında şunu demek istedim. Yıkılan Osmanlı'nın köklerinden yeni doğan bir filizdir Cumhuriyet. Bir ya da iki gün sonra beni disipline çağırdılar ve benden savunma istediler. Bugün bu programı izlerken bu hatıram da geldi aklıma. Bunu da paylaşmak istedim. Evet, tekraren söylüyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşu ebediyen kutlu olsun. Ve tekrar ne diyoruz? Geleceğin müreffeh Türkiye'sinde buluşabilmek umut ve duasıyla. Hoşça kalın.